Selamlar, hoş geldiniz. Önemli bir video ile birlikteyiz. Kapak resminden gördünüz ama yine kısa kısa konuşmak istiyorum. Ondan sonra e, deneme ile ilgili tüm detayları sizlerle paylaşıyor olacağım. Geçen hafta bir Cumhuriyet Fen Lisesi'nde konuşmam oldu. Söyleşiye gittim orada, öğrencilerle bir araya geldim. Oradan da birkaç tane on ikinci sınıf öğrencisiyle sohbet etme imkanım oldu. Gelen en fazla sorulardan birisi şuydu bakın. Ne kadar altyapıları iyi de olsa, ne kadar kendilerine güvenseler de, ne kadar eksiksiz bir bilgiyle en azından iyi bir temelde gelseler de, oradaki öğrenciler için söylüyorum, takıldıkları en büyük nokta neydi biliyor musunuz? Sürem yetmiyor. Sürem yetmediği için bazı matematik sorularına dahi bakamıyorum. O yüzden size arkadaşlar defalarca söylüyorum. Neredeyse birçok videomda söyledim. Sık sık da aynı şeyleri dile getiriyorum. Evet, ama bundan dolayı da sıkıntı duymayacağım. Çünkü bu kendi senemde yaptığım en büyük hataydı. En büyük ve yapmamam gereken en önemli hataydı. Maalesef ben yaptım. Belki o esnada hocalarımız söylüyordu ama bize kıymetli gelmiyordu. Olabilir. Belki benim daha farklı bir dille size söylemem lazım. O yüzden bugün niye buradayım? Şunu söylemek için. Benim en yakın sıra arkadaşım olan Kürşat e, neredeyse son senesinde insanüstü bir performans göstererek Boğaziçi'nde fizik bölümünü kazanmıştı. Kendisiyle de çok gurur duyuyorum. Hep de selam yolluyorum zaten. Yine selam yollayalım. Kürşat'ın, Kürşat'ta hatırladığım en belirgin özellik şuydu. Ben yine Y G S'mize son haftalar kala bizim çok klasik böyle taşlaşmış, nasıl söyleyeyim, kalıplaşmış, hani vardır ya böyle e, mutlaka o olmazsa olmaz. Bazı hani markalar vardır kullandığınız, şu olmazsa kesinlikle kullanamam dediniz. O zamanların da Y G S'de öyle bir markası vardı, soru bankası vardı. Pembe kitap derdik hatta, benim jenerasyonum çok iyi bilir. Ben pembe kitapla takılıyorum. Diyorum pembe kitabı çözüyorum zaten, kafam rahat, her şeyi yaparım. Deneme hiç çözmüyorum. Ee, böyle şey, gereksiz bir motivasyon var. İşte her soruyu görüyorum ya, pembe kitap zor kitap ya, zaten taramışım, Y G S ile ilgili gelecek tüm problem tiplerine bakıyorum ediyorum. Arkadaşlar Kürşat son hafta okula gelip biz okuldayken ben okul kurslarına kaldığım esnada sabahtan boş bir sınıf buluyordu. Belki kendisi bile hatırlamaz bunu yaptığını ama ben arkadaşlarımı çok iyi gözlemlerdim. Böyle şey olarak değil. Ee, çok sevdiğim için dikkat ederdim, gözetirdim, öyle söyleyeyim. Yani art niyetli gözle o ne yapıyormuş ben de yapayım falan, öyle değil. Birbirimizi, bizim arkadaşlıklarımız güzeldi. Birbirimizi pek de fazla ötekileştirmezdik. Bakardım yani Kürşat okula gelmiş mesela, bize selam vermeye gelirdi ders aralarında. Sabahtan geliyor, boş sınıf buluyor. Adam kendi getirdiği denemeyi çözüyor ve okula gelip çözüyor. Niye okula geliyor biliyor musunuz? Sınav ortamına adapte olmak için. Bakın ben deneme bile çözmüyorum. Zaten bir sürü soru çözmüşüm. Denemeyi de çözer yaparım diye düşünürken adam sınav ortamında hissetmek için geliyor boş bir sınıfa, en öne oturuyor. Hani arka tarafta da arkada otursa önünün boş olduğunu görecek. En öne oturuyor. Arkalarında insan olduğunu kafasına canlandırıp süresini tutup karşısında direkt Ö S Y M saatiyle sınavını böyle çözüyor. Bu adam tabii ki başarılı olacak arkadaşlar. O yüzden tekrar söylüyorum, deneme çözmeden olmaz. Hala konularım eksik, deneme yapmayayım, biraz daha beklesin, azıcık daha şu konuyu halledeyim. Olmaz arkadaşlar. Halledememiş olsanız bile bazen hatalar üzerinden konuları öğrenmek daha doğrudur. Bazen işte hata yaparsınız. Mesela fizikteki E, mutlaka ilk sorularınızdan birisidir. İşte kuvvet nasıl bir büyüklüktür, hız nasıl bir büyüklüktür değil mi? Bunlarda belki biraz hata yapmanız lazımdır hatırlamanız için, aklınızda kalması için. üç kere yanlış yapınca dördüncüde de artık doğruyu bulursunuz gibi. O yüzden denemeleri bekletmek, ben hala problemlere başlamadım kalsın, ben hala T Y T'nin matematiğinde şunu halletmedim beklesin olmaz. Ben hala işte ikizkenar üçgenlere bakmadım da çembere çalışmadım da biraz T Y T'nin geometrisini bekleteyim olmaz arkadaşlar, tamam. Denemeyi mutlaka çözmeniz lazım. O yüzden bugün artık tüm konuşmalarım zaten bunun içindi. Elimde çok kıymetli bir deneme tutuyorum. Bu geçen aylarda girdiğiniz üç D yayınlarının birinci Türkiye geneli denemesi, bana da ulaştırdılar. Belki buradan beğendiğim sorulardan ben de rica edeceğim. Kanala çözüm yapabiliriz T Y T sorularından. Özgür Hoca'ya da buradan çok selamlar. Bu sınav Türkiye geneli yapılıyor. İkinci sınavı olacak. Önemi de şu arkadaşlar, dört yüz binden fazla öğrenci katılacak bu sınava. Bu ne demek? Sizin için artık elinizde gerçekten iyi bir veri olacak ve bu veriye göre ben dört yüz bin kişinin girdiği bir sınavda hangi sıralamadayım? Ne kadar yapıyorum? Demek ki gerçekte ne kadar yapacağım? Çünkü nihayetinde aynı rakiplerle bir daha sınava gireceksiniz. O yüzden şu anda bulunduğunuz konumu belirlemek için çok önemli. Aynı bu şekilde şeffaf, e, <laughs> şeffaf poşetle, aklıma Instagram <laughs> reklamları geldi. Şeffaf kargoya falan çektim. Şeffaf poşetle bu şekilde sınavınız gelecek. Arka tarafında da bir optik var. Ben bunu e, hatta açabilirim. Niye açmıyorum ki? Açayım, zaten çözecektim. Sizle birlikte açalım. Deneme açılış videosu olsun. Arka tarafında bakın şöyle de bir optiğiniz olacak. Heh, bu bizim için konulmuş şey, sizin değil. Şöyle bir optiğiniz olacak. Aynı sınav formatında gibi hissedeceksiniz ve bu sınava başvurmanız bence çok kıymetli. Neden duyuruyorum? Çünkü sekiz Aralık'ta son başvurusu olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. sekiz Aralık başvurunuz için son tarih. E madem kağıdı da çıkartmışım, o zaman şuradan söyleyeyim. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Aralık'ta sınav gerçekleşecek. yirmi altısında sanırım akşam saatlerinde oluyor. yirmi altısında çözümlerin tamamı, deneme çözümlerinin tamamı üç D yayınlarının YouTube kanalında paylaşılacak. Ee, ilerleyen haftada da gününü tam anımsamıyorum. yirmi dokuzu olsa gerek. yirmi dokuz Kasım olsa gerek. Kasım mı dedim, özür dilerim. yirmi dokuz Aralık Cuma günü saat dörtte arkadaşlar üç D sonuç nokta com adresinde de sonuçlarınız paylaşılmış olacak. Tekrar söylüyorum, dört yüz bin kişi demek çok güzel bir size örnek uzay demek. dört yüz bin kişi içerisinde nerede olduğunuzu görmeniz bence çok kıymetli. Aynı şekilde birincisine de girdiyseniz bir ile iki arasındaki potansiyelinizi, temponuzu daha rahat takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim sınava nereden başvuru yapabilirsiniz. Hep söylüyorum, bununla videoda söylediğim tüm linkler zaten yorum kısmında ve açıklama kısmında olacak. üç D yayınlarının sınav merkezleri sitesinde ilinizde bulunan, belki kendi okulunuz, kendi kurumunuz sınavı yapıyor olabilir. Kendi sınavınızı zaten kurumunuz sınavını yapıyorsa kurum içerisinde ekstra bir şey bildiğim kadarıyla yapmanıza gerek kalmayacak. Ama dahil olmak istiyorsanız, başvurmak istiyorsanız en yakın olan kuruma giderek Bu şekilde sorgulatıp ekranda da ben şu anda videoda göstermeye çalışırım. Bu şekilde sorgulatabilirsiniz ve buradan en yakın şubeden e, kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Ücretler şubeden şubeye değişiklik gösterdiği için mutlak bir ücreti e, bulunmuyor. Bilginiz olsun. Tekrar ediyorum, deneme çözmeden olmaz. Deneme sizin süre tutarak deneme çözmek ki burada mecburen süre tutacaksınız. Sizin ne yaptığınızı, nasıl ilerlediğinizi sizlere gösterecek en önemli nokta. O yüzden lütfen bu denemeye katılın ve üçüncü olacak deneme için bir ve iki arasındaki farkınızı görürsünüz. İlk defa gireceksiniz. Üçüncüye de katılarak iki ve üç arasındaki farkınızı görerek en azından bu durumda, bu e, vaziyette nerede olduğunuzu daha rahat seçmiş olursunuz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım hepiniz katılırsınız ve çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Gerekli her şey yorum ve açıklama kısmında link olarak mevcut olacak.